Bugün mescitte öğle namazını bekliyordum. Yalın ayak bazı insanlar geldi. Üstlerinde doğru dürüst giyecekleri yoktu. Kaba yün abalarını başlarına geçirivermişlerdi. Ne kadar muhtaç oldukları her hallerinden belliydi. Onların bu durumunu görür görmez Peygamberimizin yüzünün rengi değişti.
Hay Allah! Nereden geliyorlarmış öğrendiniz mi?
Mudar kabilesine mensuplarmış.
Yokluk çok zor bir şey.
Öyle. Peygamberimiz önce evine girdi. Zannediyorum onlara verilebilecek bir şey var mı diye baktı ama eli boş çıktı.
Elinde olsa muhakkak paylaşırdı. Hiçbir şeyi biriktirmediği için evinde bir şey bulamamıştır. Eşinin söylediğine göre yanında belli bir miktar altın varken rahat uyuyamıyor, onu mutlaka ihtiyaç sahiplerine dağıtıyormuş.
Bizi bu kadar teşvik ederken kendisi yapmaz mı? Elbette en cömertimiz o. Kendisinden bir şey istendiğinde hayır dediğini görmedim. Bu adamları görseydim sen de çok etkilenirdin. Başlarından başka
Evet, yayınımızı başlattık ama bir tane katılımcımız var. Bir tane katılımcımız var. Bir tane katılımcımız var. Cebrail ne yapıyorsun kardeşim? Aleykümselam. Eyvallah kardeşim. Volkan. Volkan hocam merhaba. Merhaba hocam.
Tabii hem takip edelim hem de abone olmayı unutmayalım. Hepinize saygılar, sevgiler, selamlar. Karlı bir Safranbolu'dan herkese hayırlı hafta sonları. Konu başlığımız doğrultusunda ilerleyebiliriz. Eğer sorularınız falan dağcılık, kampçılık, spor tırmanışla alakalı sorularınız varsa alabiliriz. Futbol Master adımı söyle demişsin, onu bilmiyorum kardeşim. Eyvallah Volkan Hocam, eyvallah. Sohbetimiz boyunca saygı ve sevgi çerçevesinde yorumlarınızı yazın. Dağcılık, spor tırmanışı, kampçılıkla alakalı eğer bir bağlantınız yoksa kanal canlı yayından çıkabilirsiniz değerli arkadaşlarımız. Yani burada öyle rastgele bir amaç için toplanmış kişilerin grubudur. Öyle yazmış lan falan, öyle sen kimsin lan gibi. Süreyya Aydoğdu. Güzel kardeşim. Güzel hitaplarda bulunalım birbirimize karşı. Evet değerli kardeşlerim, 10 kişiye yakın takip izleyici var şu anda. Var mı bunlarla alakalı bir sorunlarınız? Konuşalım, sohbet edelim inşallah. Buyurun, buyurun Volkan Hocam. Eyvallah Samet. Volkan Hocam sorunuzu alayım. Hocam bu düğümlerle alakalı geniş bir zamanda şey yapacağız. Videolarımız olacak. Camadan düğümü güzel bir soru. Aslında bütün dağcılığın başlangıç düğümlerinden bir tanesidir. Aynı kalınlıktaki iki ipi birbirine bağlamada kullandığımız camadan düğümü. Aynı zamanda da İsveç oturağı, işte çeşitli ipten yapılan emniyet kemeri, harness, oturak, İsveç oturağı gibi, yani askeri emniyet kemeri olarak kullandığımız dünyaca bilinen İsveç oturağını yaparken son attığımız düğümde de camadan düğümünü sıklıkla kullanırız. Bunlarla alakalı da şu anda yardımcı ipi yok. Şu anda mı gösterin dediniz yoksa video çekebiliriz.
Genel anlamda, genel olarak bütün bağlarla alakalı düğüm videoları çekeceğiz hocam. Ama camadan düğümü efsane bir düğümdür. Yaklaşık 10-11 kilonewton'a kadar da çözülmüyor. Eyvallah hocam. Ya ip düğümler biraz nankör. Yani nankör olduğu için yapmadığınız sürece unutulmaya mahkumdur. O yüzden sürekli yanımıza bir yardımcı ipin olmasına fayda var. Sürekli ara ara bu 3-4 tane istasyonda zaten düğümleri işliyoruz. Bu düğümleri atarak unutmamanızı sağlayabilirsiniz hocam. Eyvallah, eyvallah Volkan hocam. Siz varsınız zaten. Diğer arkadaşlar kaçtı. Başka hatırladığınız düğüm hocam? Sormak istediğiniz hikayesiyle beraber bildiğimiz kadar anlatabiliriz. Eyvallah, eyvallah abi. Sorularınız varsa alayım. Diğer arkadaşlarımdan da bildiğimiz kadarıyla, yani bu işe yeni başlayanlar, başlamak isteyenler, dağcılık, kampçılık, spor tırmanış, alpinizm, yüksek irtifa dağcılığı ile alakalı sorularınız varsa alabilirim. Eyvallah hocam, eyvallah. Her zaman bekleriz sizi. Volkan abim benim, değerli kardeşim. Eyvallah Muzaffer kardeşim. Yani soru cevap şeklinde ilerlersek Volkan hocam, Muzaffer abi, dağcılık, kampçılık, işte bunlarla alakalı sorularınız varsa alayım. Ya aslında daha fazla izlenme olur, soru cevap şeklinde ilerleriz dedim ama çok fazla bir katılım olmadığı için tabii ki insanlar ne kadar boş, gereksiz şeyleri binlerce insanın takipçisi ve vesaire izlenimi varken işte dağcılıkla alakalı, işte kampçılık ve ekstrem sporlarla alakalı ne yazık ki ne takipçi sayımız çok fazla ne de bu işe ilgi daha çok fazla. Yani ne kadar gereksiz, salak, saçma sapan videolar varsa binlerce insan bunları izliyor. Ama şurada faydalı bilgilerin alıp ve alışveriş yapabileceğimiz ne kadar mecra varsa ne yazık ki çok sayısı çok az. Yok denecek kadar. Aynen Emir Mert Ceylan. Aleykümselam Emir Mert kardeşim benim. Tekrar söylüyorum, dağcılık, spor tırmanış ve kampçılıkla alakalı sorularınızı alabilirim. Değerli arkadaşlarım. Ekipman tanıtımı ile alakalı merak ettiğiniz dağcılık ekipmanları varsa onlardan da bahsedebilirim. Malum havalar kışa döndü. İsterseniz yeni aldığım bir tane Kartal bot var, ondan bahsedeyim size. Sizin sorunuz yok. Şimdi arkadaşlar botlar genel itibariyle taban sertlik oranlarına göre 4'e ayrılıyor. İşte 4'e 1, 4'e 2, 4'e 3 ve 4'e 4 şeklinde. Mevsimsel olarak da işte yazlık, kışlık, işte su geçirmen yani waterproof dediğimiz, yani waterproof dediğimiz veya Gore-Tex dediğimiz kumaşlarla da kaplı olup da işte nefes alabilen, yalnız işte yağmuru, suyu, kar suyunu geçirmeyen birçok yalıtımda botlar mevcut. Bu Kartal'ın İran botu 4'e 4 sertlik oranına sahip. Bakarsanız Gore-Tex kumaşla kaplı, yağmuru veya karı geçirmeyen, taban sistemi de işte kayalık alanlarda daha iyi tutunmayı sağlayan. Bu Vibram taban değil ama işte biz geçen bunun testini yaptık. Kayalık alanda da tutunması çok iyi. Bir tık bana ağırlık merkezi biraz topuk kısmına geldi. Yani tüm vücudum sanki böyle topuk kısmına doğru itiyormuş gibi hissiyat verdi bana. O konforu sağladı ama genel itibariyle bot iyi bir bot. Yani zaten bu emsal botların içerisinde işte İran malı bir dönem Amerika İran'a ambargo uyguladığı için. Hocam Emir Mert Ceylan, hemen sana döneceğim. Şunu bitireyim. Saatle alakalı sorunu cevaplayacağım. Ambargo uyguladığı için ki adamlar kendi outdoor markasını üretip Kartal adı altında birçok modeli var. Bu S2 modeli Kartal'ın. İşte zirve botu diyebiliriz buna. Yani yazlık, yaz mevsimine tırmanışlar için ideal bir bot. İşte 4000 metre, işte 4000-4200 hattına kadar tırmanışlarda kullanabilecek bir bot. Kaya ve kaya işte nispeten mix tırmanışlar için de ama tamamen böyle kış tırmanış için çok uygun bir bot değil. Yani tavsiye ederim, emsallerinde yarı fiyatına. Kartal eski botu. Emir Mert Ceylan. Kardeşim yayında mısın şu anda? Ona göre senin soruna bir cevap vereyim. Emir Mert Ceylan. Kardeşim yayında mısın? Ağlar beni sıra sıra. Aleykümselam Beyt Şovap'tan kardeşim. Emir Mert. Senin için şimdi sorum. Soruna cevap vereceğim kardeşim. Şimdi dağcılıkla alakalı soruyorsun değil mi? Öneri. Yani dağcılıkla alakalı sorduğun için. Şimdi bende 3 tane dağcılıkla alakalı saat var. Bunları sırayla sana kısaca tanıtayım. Serdar abi sen şu anda gider misin? Ben canlı yayındayım. Hilal. Hilal. Yani şöyle. Bu arada da rahmetli Yunus Bozkır kardeşim Bingöllü genç yaşta vefat etti. Kardeşimin ruhu şad olsun.
Elim bir kaza elektrik direğinde, elektrikçiydi kendisi. Elektrik direğine çıktığı için elektrik direğinde ufak bir kaçaktan sonra da emniyet kemeri takmadığı için bir kaza geçirdi. Allah rahmet eylesin. Burdurlu Erdoğan. Selamünaleyküm. Aleykümselam kardeşim. <laughs> Mezatçıların şeyine döndü ama alakamız yok. Biz mezatçı değiliz. Şimdi dağcılıkla alakalı birçok saat var. Şimdi dağcılık saati deyince 3 tane temel özellik olması gerekiyor dağcılık saatlerinde. Bunlar neler? Bir, hava durumunu, işte atmosferdeki hava durumunu tahmin etmemiz için, çünkü dağcılıkta biliyorsunuz hava koşulları çok önemli. Bir, barometresi olması lazım. İki, dağcılıkta yönümüzü bulabilmemiz için iki, pusula olması lazım. Üç, aldığımız irtifanın ne kadar yükseklikte olduğumuzu bilmemiz ve aklimatizasyonumuzu doğru ayarlayabilmemiz için de bu rakımımızı ölçebilmesi için 3 tane temel özellik olması lazım dağcılık saatlerinde. İşte bunlardan birçok model var. Garmin, işte Suunto, Casio, birçok farklı daha ucuz saatler de var. Ama burada ben tabii ki bir Casio'cuyum. Ama Garmin ve Suunto'da saatleri de çok fena saatler değil. Çok kaliteli saatleri de var. Hatta çok iyi saatleri var. Aslında bunların Garmin, Suunto ve Casio'yu değerlendirdiğiniz zaman en ucuz saatler aslında Casio'nun. Şimdi Casio yıllardır bu outdoor, yani Pro Trek serisi olan bir model. Şimdi Casio'nun bende 3 tane modeli var. Aslında daha çok modeli var da dağcılıkla alakalı 3 tane modeli var. Bu saatim SVG 300. SGV 300. Bunda hem barometre hem de altimetre, yani hem hava basıncını hem de rakımı ölçebilen bir saat. Bunda iki tane sensörü var. İki sensörle ölçümlerini yapabiliyor. İkinci bir saatimize geçecek olursak bu da Casio'nun ProTrek serisinde birçok model var. ProTrek serisinin hepsi 3 sensörlüdür arkadaşlar. Pusula, altimetre ve barometre olmak üzere 3 tane sensörü vardır. Bu benim elimde kullandığım, yıllardır kullandığım PRG 260 modeli. Çok kaliteli bir model. Solar kendinden solar güneş paneli sistemine sahip. Kendi kendini şarj edebilen bir saat. Yalnız uzun süreli güneşte kalmadığı zaman bataryası zayıf ve diğer bu dediğim 3 tane mod özelliğini kullanamayacak şekilde şey verir. Hata sensörü verir. O yüzden güneşte uzun süreli gölgede kalmaması lazım.
Casio'nun Pro Trek'lerin hepsi kaliteli. Hepsi aslında ömürlük saatler. Sadece Casio'dan sorun yaşayacağınız, yani PRG serisinde sorun yaşayacağınız kısımlar kordonlardır. Yüksek tere maruz kaldığı için bu kordonlar zamanla çürüyor. İşte kordonları da neredeyse bir saat parası. 1, 1,5, 1500 TL civarında kordon masrafınız olabilir. Bunu da unutmayın. Ama saatinizi bir sert bir taşla herhangi bir şeyle işiniz kırıp dökmediyseniz bununla alakalı sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ama alıp yani çocuğunuza miras kalacak bir saatlerden bir tanesi diyebilirim yani. PRG saatlerinin hepsi. Ama bende PRG 260 var. Bundan da gayet memnunum. Yani üçümde de daha üçüncü saat olarak da size daha baba bir saat göstereyim. SVG düzeltiyorum. Ve VSD F21 akıllı saat modeli. İşte akıllı saat modeline biraz hayal kırıklığına uğradık bu modelle alakalı. Bu da pahalı bir saat. 25-30 bin civarında bir saat. Yalnız kronik bir sıkıntısı yaşadık. Kendiliğinden iç alt gövde çatlaması sonucu ufak bir arıza verdi. Biz bu arızayı nispeten giderdik. Yani bu da efsane bir set. Dahili GPS'i var. İşte saydığım o pusula 6 metre rakım, bunların hepsini, barometresi hepsi var. Dahili GPS'i var. İşte PowerPoint işaretlediğin bir noktayı, istediğin noktaya seni götürüyor. Yani onlu koordinatını alabiliyorsun. Birçok özellikleri barındıran bir saat. Yalnız ben Casio'nun akıllı saati, yani Pro Trek serisi akıllı saatini tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Biz yaşadık sıkıntıyı, sizler yaşamayın. Bunlar da baba saat, yani 25-30 bin civarında ama bir Garmin'in akıllı saatlerini daha fazla tercih edebilirsiniz. Ama akıllı saatlerin genel sorunu şu: şarj. Akıllı saatlerde şarj sorunu yaşadığınız için GPS'ini kullandığı için çok uzun süreli malzemeleri, örneğin saat var mıdır? Marka, model, kampçılık, dağcılık. Aynen hocam, yayın arkadan geliyor galiba. Anlatıyorum ben. Emir. Burada akıllı saatlerin birçoğu yani birkaç gün süreyle sizi GPS'i açık olduğu zaman sizi arazide götürür ama akıllı saat değil de yani normal PRG serisi, yani kendinden dahili GPS'i olan solarlı bir model alırsanız bunda sıfır sıkıntıyla yaşarsınız serüveninizde. Yani Casio'nun Pro Trek serisi zaten kendisini kanıtlamış. Biz 20 yıla yakındır taktikal askeri anlamda da kullanılıyor bu. Yani ben bunu 10 yıldır kullanıyorum.
Yani zaten 2000'li yılların, hatta 99 90'lı yılların başlarında da PRG kullanan hocalarımız var. Bunlar da ömürlük olarak kullanıyorlar. Ha, onlarda da çok uzun süreli tuşlarına basmadıkları zaman evet, genel bir temizlik yapılması gerekiyor. Çünkü kireçlenme sorunu yaşıyor. Onun haricinde bir sorun yaşamazsınız. Yani PRG serisinin herhangi bir modelini kullanabilirsiniz. Detaylı şeyler için de gene mesaj çekin. Bunlarla alakalı şey yaparım ben. Detaylı hangi saat önermemle alakalı. Yani 260 modelinden memnunum. 260 modelini alabilirsiniz. Yani bunlar da 10.000 civarında falan ama barometresi, altimetresi, rakım, pusula vesaire hepsi var. Termometresi hepsi var. Kendini şarj eden modeller. Saat konusunu kapatıyorum bu şekilde Emir. Var mı başka sorunuz kardeşim? Saatle alakalı. Garmin'in FX modelleri var. Fenix 6, 7 gidiyor onun. İşte Suunto'nun modelleri var. Birçok modeli var akıllı klasman. Akıllı saatin bir esprisi bence nabzınızı ölçüyor. İşte çok nabızla alakalı işte zon aralığını tuttuğunuz bir aralık, yani zonla alakalı, yani nabız zon dediğimizde işte nabız aralıklarıyla alakalı antrenman modellerinde işte size işinize yarayacak nabızla alakalı kullandığınız zaman o en çok akıllı saat o zaman işe lazım oluyor açıkçası. Onun haricinde akıllı saat aslında biraz dezavantajlı gibi bir şey. Biz dağcılık gidiyorsunuz arazi şartlarına 3 gün, 5 gün, 10 gün, 1 ay, ne bileyim senin yapacağın aktiviteye göre uzun süreli durumlarda o şarj sorunu kesinlikle yaşarsınız. Ha o dediğim gibi Garmin'in o modelleri güneş panel, solar sistemli Garmin'in modelleri var. İşte Tactical Solar serisi var mesela. Çok iyi yani. Hem güneşten şarj ediyor. Seni bir kısmen destekliyor. Yani GPS'i açtınız. Yani biraz daha uzun süreli kullanımlarda kullanabilirsiniz o modelleri. Var mı başka sorunuz? Saatler konusunu böyle kapatayım. Şöyle mezatçılar gibi <laughs> mezatçılar gibi olduk. Burada kaldıralım. Başka sorusunuz var mı Emir? Başka sorun var mı? <laughs> Parakortları gördünüz. Tamam, olur, çekeriz. Onlarla alakalı da kısa, çok basit bir parakortun düğüm tekniği var. Bir alttan bir üstten şeklinde. Genelde de dünyadaki birçok kişi parakortları o şekilde kullanıyor. Yapımı basit. İşte parakortun hemen kısaca parakortla alakalı kısa bir sohbet edeyim. Parakortun maksadı, parakort paraşüt ipi demek aslında. Yani askeri statik paraşütlerin paraşüt ipleri 4 milimdir arkadaşlar. Bu 4 milim paraşüt iplerini Askeri anlamda yani enzem, survivor, işte hayatta kalmayla alakalı bir durum olduğu zaman personel kullansın diye işte siz çadırınıza gergi ipi de yapabilirsiniz. Ayağınız kesildiği zaman veya kolunuz yaralandı, ona tampon da yapabilirsiniz. Birçok şey alanla alakalı şey kullanabilirsiniz. Dün mesela aracımız bizim yolda kaldı. Daha doğrusu çamurda saplandık. Yani orada da aracımızda ipler vardı. İşte zincirimizin gergisi yetmediği için zinciri gergide kullandık. Zincirimizi germek için kullandık. Yani ip mutlaka olmalıdır insanın hayatında, çantasında, ne bileyim her zaman yanında ip, bıçak, çakmak. Bunlar her zaman sizin yanınızda olursa fayda sağlayacak ekipmanlardır arkadaşlar. Parakort için de ayrı bir video çekeriz. Parakordun da şeyi budur. Genelde de 4 milimetre ipten yaklaşık da 3 metre uzunluğunda bir ipten bir tane parakort bilekliği yapılabilir. Bir tane de klipsiniz varsa yaklaşık 2 dakika içerisinde de örebilirsiniz. 2-3 dakika içerisinde başlayıp işte kendinize güzel bir bileklik yapmış olabilirsiniz. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Var mı başka soru? 7 tane kardeşimiz bizi şu anda izliyor. Bu 7 kardeşimden dağcılık, kampçılık, izcilik, spor tırmanış vesaire. Bunlarla alakalı sorusu olan varsa cevaplayabilirim arkadaşlar. Yani sırt çantalarıyla alakalı olabilir. İşte ekipman tanıtımıyla alakalı olabilir. Elimizdeki mevcut ekipmanlarımız kadarıyla anlatabiliriz. Burada ne var? Birçok ekipmanımız, malzememiz var. Kısmen de olsa. Sorularınızı bekliyorum değerli kardeşlerim. Yok mu sorunuz? Emir sen bir soru daha sor olmazsa kardeşim. En çok sen soruyorsun. Yok mu arkadaşlar sorunuz? Çocuklar bir powerbank getirir misiniz çabucak Belinay? Hızlı bir şekilde.
Evet, değerli arkadaşlarım. Sorunuz yoksa kapatmak zorundayım. Biraz çok fazla uzun tutmayalım. İnsanları sıkmayalım. Değerli kardeşlerim, görüşürüz. Başka bir yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.